Aa, bu uzay aracı değil mi? Burada ne işi var bunun? İnanmıyorum, evimize doğru geliyor. Çocuklara hemen haber vermeliyim. Fatma Hulusi, Fatma Hulusi. Fatma, Fatma.
Anne ne oldu?
İnanmayacaksın ama uzaylılar geldi. Uzay aracı gördüm havada.
Yalan söyleme anne.
Ya yalan söylemiyorum Fatma. Gerçek, evet gerçekten gördüm.
Gerçek mi? Anne sen çok telefona bakıyorsun ondandır.
Hayır Fatma, gözlerimle gördüm. Havada dolanıyorlardı. Gel göstereyim, inanmıyorsan gel, gel.
İnanmıyorum anne.
Gel göstereyim sana, gel.
Tamam.
Hulusi nerede peki?
Bilmiyorum nasıl nerede olduğunu.
Gel gel çabuk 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 anneciğim çabuk. Anneciğim buradan gördüm bak, ay camı da unutmuşsun açık.
Ne?
Fatma tam karşında anneciğim, havaya bak.
Anne gerçek söylüyorsun.
Gördün mü? Fatma buraya doğru geliyor ya, camımızı örtelim.
Anne öylesi nerede camı açıksa?
Gel bakalım Hulusi'ye bakalım, koş. Gel gel. Bu tarafta oynuyordu değil mi?
Evet. Anne.
Hii, İnanmıyorum. Hulusi nerede Fatma?
Anne.
Oyuncaklar da burada kalmış. Nerede Fatma bu?
Bilmiyorum ki, arabası da burada kalmış, oynuyordu.
Fatma cam açık mıymış?
Açık.
İnanmıyorum. Kesin uzaylılar kaçırdı. Fatma evdeler mi yoksa, gel bakalım. Arayalım gel.
Polisi arayalım.
Gel anneciğim gel. Koş koş koş. Nerede bu çocuk ya? Yatak odasına bakalım mı?
Evet.
Anne beni kurtar. Anne beni kurtar.
Anne.
Fatma. Anneciğim ro- robota dönüşmüş Hulusi.
Anne beni kurtar. Anne beni kurtar.
Anne.
Tam karşında oynuyor.
Anne beni kurtar.
Tamam Hulusi, kurtaracağız seni.
Anne beni kurtar.
Tamam ağlama Hulusi,
Eee.
Polis ağlama.
ağlama. Anneciğim tam. Ay nasıl dans ediyor böyle, korkudan yapıyor galiba. Tamam anneciğim ağlama ya, tamam kurtaracağız seni. Fatma ne yapalım biz bunu, nasıl kurtaracağız?
Hayır.
Anne bilmiyorum ya.
Nasıl dönüştüreceğiz yavrum?
Hayır bırak.
Bilmiyorum. Anne gördün mü Hulusi ne hale gelmiş.
Anneciğim beni kurtar.
Tamam Hulusi, kurtaracağız seni, tamam. Fatma ne yapmamız lazım ya? Biz bunu nasıl çevireceğiz eski haline?
Anne bekle bir düşünelim.
Düşünelim bakalım. Hulusi.
Anne beni kurtar.
Tamam annem, kurtaracağız seni.
Anne.
Anne benim cebimde e, şey sihirli sakız var.
Efendim? X. Bakayım nasıl sakızmış bu? Bu eski haline mi getirecek Hulusi'yi?
Evet.
Tamam karşısına koy. Alsın bakalım. Eski haline dönecek mi? Tamam tamam. Hem oynuyor hem ağlıyor. Hadi Fatma çabuk ya.
Anne iki tane, iki tane veriyorum.
Tamam, yiyecek mi bakalım. Ha, nereye koydun?
Aşağıya.
Tamam bakalım yiyecek mi? Gel al Hulusi, bak bak. Sana ne bıraktık buraya, gördün mü?
Evet.
Gördün mü Hulusi, bak karşında sakızlar var.
Gördüm anne.
Bu seni eski haline döndürecek.
Tamam anne.
Bu sakızları ye hadi. Fatma!
Bak anne.
<laughs> Hulusi geldi. Bak daha halen oynuyor ya. <laughs> Hulusi korktun mu anneciğim ya?
Evet.
Ay canım benim, canım oğlum benim.
Sakız da iyiymiş.
Bizi çok korkuttun. Gelin bakalım. Pencereler örtük müydü Fatma? Tekrardan girmesin içeriye hadi.
Aa anne şu evlisi oynadığı odada.
Gelin bakalım, koşun koşun koşun. Koşun koşun.
Burası kapalı. Burası açık.
Açık mı? Hemen ört. Hemen ört. Hemen ört. Bir de daha gelmesin evimize uzaylılar, değil mi Hulusi?
İyi Evet.
Hulusi burada oynuyordun değil mi sen?
Kötü uzaylı.
Nasıl oldu Hulusi, anlat bakalım bize ya. Çok merak ettik.
Biz burada, ben burada oynuyordum.
Evet.
Uzaylılar geliyor bak. Ondan sonra beni değiştirdiler elinden kamera, kamerayla. Ondan sonra dönüştüm.
Robota mı dönüştün? Canın yandı mı peki Hulusi? Ay hiç kıyamam ben sana annem ya.
Anne bir de Hulusi yeniden dönüşünce ya da ben dönüşürsem bu yanında saklayacağım.
Tamam, onları sakla.
Hı?
Lazım olur tekrardan. Tamam mı? Hadi bakalım. Hulusi'nin oyuncakları da burada. Hulusi bunları kaldır hadi anne. Hadi.